Değerli hemşerilerimiz, gecenin 1.30'unda gördüğümüz bu manzara bizleri derinden yaraladı. Dünyanın hiçbir yerinde Türk bayrağı yere serilmez. Türk bayrağı Türk milletinin namusu, şerefi ve onurudur. Ama maalesef Tokat'ta Tokat Belediyesi tarafından Türk bayrağı yere yapıldı. Bu görüntü milletimizin vicdanında kabul edilemez bir ayıptır. Ben Muhammed Yasin Acun. Ben ülkücü bir babanın Türk milliyetçisi bir oğluyum. Hiç unutmuyorum. Küçükken babamla İstanbul'da bir hana gitmiştik. Bir gayrimüslim toptancı taburelerinin üstünü Türk bayrağıyla kaplamıştı. O anda babam öfkeyle kalktı, o şahsiyetsizi dövdü ve bayrağımızı o tabureden söküp aldı. Çünkü bayrak taburenin üstüne bez yapılacak, yerlere serilecek bir malzeme değildir. Türk bayrağı bizlerin canından daha azizdir. Türk milliyetçilerinin bu meseleye bakış açısı hep aynıdır. Bu bayrağın üstüne basmaya kalkan da Köroğlu diyarı Tokatlı'nın cevabını en net şekilde alır. Bugün burada yaşanan bu rezalet karşısında sessiz kalmayacağız. Sizleri de yorumlarda bu gaflete tepkinizi koymaya, bayrağımıza sahip çıkmaya davet ediyorum. Çünkü bayrak bizlerin namusu, şerefi ve onurudur. Ne mutlu Türk'üm diyene.